Merhaba, ben Anıl. İki yıldan uzun süredir Birleşik Krallık İngiltere'de yaşıyorum. Jaguar Land Rover firmasında proje yöneticisi olarak görev yapıyorum. Öncesinde son on altı yılı Toyota Türkiye olmak üzere aralarında Ford Otosan, Arçelik gibi Türkiye'nin en önemli şirketlerinde makine mühendisliği yaptım. Yurt dışında kariyer edinmek isteyen, kendini geliştirmek isteyen profesyonellere yönelik tavsiyeler veriyorum. Bugünkü videomu da sizlerle paylaşıyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videolara beğeni tuşuna basarak destek vermeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere yurt dışında iş arayanların en sık yaptığı beş büyük hatadan bahsedeceğim. Eğer siz de kariyerinizi yurt dışında sürdürmek istiyorsanız bu hatalardan kaçınarak şansınızı arttırabilirsiniz. Çünkü iş arama süreci sadece C V göndermekten ibaret değil. Doğru stratejiyi belirlemek, işverenlerin ne anladığını ya da ne aradığını anlamak ve etkili bir şekilde kendinizi sunmak çok önemli. O zaman gelin en sık yapılan bu hatalara hep birlikte göz atalım. Bu hataların en başında plansız ve stratejisiz iş aramak geliyor. Burada pek çok kişi ben yurt dışında çalışmak istiyorum diyor ama hangi ülkede, hangi sektörde ve hangi şirketlerde çalışmak istediğine dair net bir plan yapılmıyor. Yanlış bir yaklaşım olarak sadece LinkedIn ve Indeed gibi sitelerde rastgele iş başvurusu yapmak ya da hangi vize türüne uygun olduğunu bilmemek veya hedeflediği ülkedeki iş piyasasını araştırmamak başlıca hatalar başında geliyor. Doğru yaklaşım ise öncelikle çalışmak istediğiniz ülkeyi belirleyin ve oradaki sektörünüzdeki iş fırsatlarını araştırın. O ülkenin çalışma vizesi gerekliliklerini öğrenin. Sektörünüzdeki talebi analiz edin ve hangi becerilerin öne çıktığını belirlemeye çalışın. Kendinize bir iş arama takvimi oluşturun ve başvurularınızı sistematik şekilde yönetin. Nereye başvurduğunuzu mutlaka takip edin.
İkinci hata yanlış C V ve kapak mektubu kullanmak. Özellikle iş başvurularında çok yapılan bir hata. Türkiye'de kullanılan C V formatını yurt dışındaki iş başvurularında kullanmak doğru değildir. C V'nizin formatı, uzunluğu ve içeriği başvurduğunuz ülkeye göre değişmelidir. Yanlış yaklaşımlar, uzun ve detaylı C V kullanmak ya da C V'lerinizde fotoğraf, doğum tarihi, medeni hal gibi gereksiz bilgilerin bulunması, genel geçer ve sıradan kapak mektupları yazmak, e, en sık karşılaşılan problemler. Doğru yaklaşım ise hedeflediğiniz ülkeye uygun bir C V formatı kullanmaktır. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri için bir sayfalık C V, Avrupa için iki sayfalık C V oluşturmak gibi. Sadece işverenin ilgisini çekecek bilgileri eklemelisiniz. C V'nizi her başvurduğunuz işe özel olarak yeniden düzenlemelisiniz. Kapak mektubunuzda neden o işe başvurduğunuzu ve sizi neden seçmeleri gerektiğini net bir şekilde anlatabilmelisiniz. Bunlar bu konudaki doğru yaklaşımın temel unsurları. Bir diğer hata ya da üçüncü hata networking yapmamak. Sadece iş ilanlarına başvurarak iş bulmaya çalışmak doğru değildir. Oysa yurt dışında iş bulmanın en etkili yollarından biri networking, yani profesyonel bağlantılar kurmaktır. Bu konuda yapılan yanlışların başında iş ilanlarına başvurup beklemek, başka hiçbir şey yapmamak, LinkedIn'de pasif kalmak, kimseyle iletişime geçmemek, sektörde çalışan insanlarla bağlantı kurmamak gibi hatalar gelmekte. Yapılabilecek doğru şeyler nelerdir? LinkedIn'de aktif olun. Sektörünüzde çalışan insanlarla bağlantı kurun. İş ilanlarına başvurmadan önce o şirketteki çalışanlarla iliş-, iletişime geçerek bilgi alabilirsiniz. Belli başlı buluşmalara, konferans veya seminer gibi etkinliklere katılarak profesyonel çevrenizi genişletebilirsiniz. İşe alım uzmanlarına ve şirketlerin insan kaynakları departmanlarına ulaşarak kendinizi tanıtabilirsiniz. Sıklıkla karşılaştığımız bir diğer hata da mülakatlara yeterince hazırlanmamak. Mülakatları hafife almamak lazım. Bunlar sizin kendinize anlatabileceğiniz ortamlar.
Yurt dışındaki mülakat süreçleri Türkiye'dekinden biraz daha farklı olabilir ve buna uyum sağlamanız gerekecektir. Burada sıklıkla yapılan yanlış yaklaşımlar, mülakatta sadece teknik sorulara odaklanmak, e, davranışsal sorulara hiç hazır olmamak. Bana kendinizden bahseder misiniz gibi klasik sorulara hiç düşünmeden cevap vermek. Peki doğru yaklaşım ne olmalı? Daha önce de bahsettiğim gibi STAR yöntemiyle, yani Situation, Task, Action and Result, davranışsal sorulara hazırlanın ve bu şekilde cevap verin. Şirket hakkında araştırma yapın ve şirket kültürüne uygun olup olmadığınızı mülakattan önce mutlaka değerlendirin. Önceden mülakat pratiği yapmanızın da sizin mülakatlarda akıcı hale gelmenizi sağlayacaktır. Teknik mülakatlara özel olarak hazırlanmak, projelerinizi ve deneyimlerinizin üzerinden konuşmaya hazır olmak mülakatta sizi konforlu ve rahat hissettirecektir. Beşinci hata ise vize ve yasal süreçleri göz ardı etmek. İş vizesi ve çalışma izinleri konusu göz ardı edilmemesi gereken bir konu. Çoğu kişi iş bulduktan sonra vize sürecinin kolayca hallolacağını düşünüyor ama bu her zaman doğru değil. Buradaki yanlış yaklaşımlar çoğunlukla işverenin otomatik olarak vize sponsorluğu sağlayacağını düşünmek olabilir. Hangi vizeye uygun olduğunuzu araştırmamak yine sıklıkla yapılan hataların başında geliyor. Kendi başınıza vize başvurusunda bulunmaya çalışmak da size ileride zaman kaybettirebilir. Peki nasıl doğru yaklaşım sergileyeceğiz? Hedeflediğiniz ülkenin iş vizesi gerekliliklerini önceden araştırın. İşverenlerin hangi şartlarda vize sponsorluğu sağladığını mutlaka öğrenin. Vize başvurusu süreciyle ilgili olarak resmi kaynaklardan bilgi alın veya bir göçmenlik danışmanından da destek alabilirsiniz. Bunlar dikkat edeceğimiz diğer konular. Evet arkadaşlar, yurt dışında iş ararken yapılan beş büyük hatayı size anlatmaya çalıştım. Özetlemek gerekirse bunların başında plansız ve stratejisiz iş aramak geliyordu. Diğer hatalar ise yanlış C V ve kapak mektubu kullanmak, networking yapmamak, mülakatlara yeterince hazırlanmamak ve son olarak da vize ve yasal süreçleri göz ardı etmek geliyor. Eğer bu hatalardan kaçınırsanız yurt dışında iş bulma şansınızı ciddi şekilde arttırabilirsiniz.
Bu konular hakkında daha fazla içerik e, görmek ve daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlara hangi ülkede çalışmak istediğinizi lütfen yazın. Bu şekilde birlikte konuşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.